Evet canlar, merhabalar, Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram'dan, YouTube'dan bizi takip etmeyi, bu hesabı diğer hesabı ekleyip bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Evet canlarım, hadi bakalım. Yeni bir haftaya giriyoruz. Hem de son hafta, yılın son haftasına giriş yapıyoruz. Özel bir hafta bizim için. Peki diyoruz ki hadi bakalım bir dilek tut. Bakalım neler söyleyecek. Güzel bir dilek seçin arkadaşlar. İçinizden üç kere tekrar edin. Ee, ve sonra bir rakam tutmanızı istiyorum. bir, iki, üç diye ben buraya değişik kartlar koyacağım. Bakalım bakalım o üç karttan hangisini seçiyorsanız, üç sayısından hangisini seçiyorsanız dileğiniz için gelen cevap neymiş beraber bakacağız. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan takipçilerimizin niyetine dedik. bir, iki ve üçüncü kartımız senin dileğinle ilgili. Bunlar biliyorsunuz sevgili hocalarımızdan birinin güzel melek kartları. Şimdi bununla, bu dileğinizle ilgili bize ne yapmamız gerekiyor? Bu dilekle ilgili geri dönüş ne olur? Nelere dikkat etmeliyiz noktasında da hemen bir kuantum destesinden de yardım alalım bakalım. Kuantum enerjisi destesi bu dileğinizle alakalı bize nasıl bir yol gösterecek? Yine aynı şekilde bir, iki ve üçe koyduk kartlarımızı. Evet, dileğinizi üç kere içinizden geçirdiniz ve bir, iki ya da üçüncü cevabı seçtiniz. Evet canlar, hadi bakalım. Birinciyi seçenler için geliyor. Diyor ki o konu her neyse ki bence üçüncü aklındaki kişiyle alakalı bir şey seçmiş olabilirsin. Hayır geldi maalesef. Üzgünüm. Ve aldatma kartıyla beraber geldi. Ee, üçüncü bir kişi ise aldatma söz konusu olabilir. Veya da e, işle alakalı bir durumsa belki arkanızdan iş çeviriyor olabilirler arkadaşlar. Hayır ve aldatma kartları birinci grup için geldi. İkinci grubumuzun dileği bakalım ne diyor? Diyor ki bu dilediğin her neyse sana kalmış. Bunun kararını ve ilerleme yoluna sen karar vereceksin. Çünkü yeni şeyler keşfetmen gerekiyor. Keşif etmen gereken durumlar var. Kendini keşfet. O konu her neyse onunla ilgili araştır, keşfet ve eğer sen istersen sana kalmış bunun devam etmesi. Peki üçüncü grup için ne geldi? Dedi ki, üçüncü gruba dedi ki yardımcı insanlar bul. Bu istediğin dileğin gerçekleşmesi için yardımcı insanlara ihtiyacın var ve bu sevgi dolu bir erkek olabilir.
Ee, sevgi dolu erkek aklındaki, kalbindeki erkek olabilir. Baba ya da abi figürü olabilir. Siz bu kişiyi zaten biliyorsunuz. Size sevgi dolu gelen o erkek her kimse sana yardımcı olacak kişi o. Unutmayın arkadaşlar, içinizden bazıları ya ben zaten erkeğim, sevgi dolu erkekle ne işim var demesin. Bu bir abi, baba figürü olabilir, tekrarlıyorum. İlla aşk anlamında düşünmeyin arkadaşlar. Yardımcı insanlar size sevgi dolu bir erkeğin yardımıyla birlikte geliyorlar. Evet canlar, aşkla kalın, sevgiyle kalın. Hadi hoşça kalın.